Abone olduysanız gelin Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan günümüze stratejik değerdeki alanlarda çalışan veya kurucusu olan kahramanların sözde kaza, intihar veya projelerinin nasıl engellendiğine birlikte bakalım. Bölüm yedi. ASELSAN Mühendisleri. ASELSAN, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gözü, kulağı ve beyni konumundadır. iki bin altı, iki bin yedi ve sonrasında iki bin on beş yıllarında kurumun en stratejik projelerinde çalışan mühendislerin peş peşe intihar etmesi, modern zamanların en büyük istihbarat saldırısı olarak nitelendirilmektedir. Hüseyin Başbilen. Hüseyin Başbilen, Milli Tank Projesi'nin ve F on altı uçaklarının sinyalizasyon sistemlerinin kilit ismiydi. dört Ağustos iki bin altıda aracında boğazı ve bileği kesilmiş halde bulundu. İntihar denilerek dosya kapatılmaya çalışıldı. Ancak bir insanın hem bileğini hem boğazını kesip sonra kendini araca kilitlemesi fiziksel olarak imkansıza yakındı. Başbilen ölmeseydi ertesi gün çok kritik bir sunum yapacaktı. Projelerin dosyaları ve flash bellekleri hiçbir zaman bulunamadı. Halim Ünsem Ünal. Halim Ünsem Ünal, F on altı modernizasyonu ve şifreleme sistemleri uzmanıydı. Kafasına isabet eden tek kurşunla öldü. İntihar notu yoktu. Silahın duruşu şüpheliydi. EvrimYançeken. ODTÜ'lü dahi mühendis EvrimYançeken, askeri projelerde çalışıyordu. altıncı kattan düşerek öldüğü söylendi. Psikolojik sorunları olduğu iddia edildi ancak arkadaşları ve ailesi bunu reddetti. ErdemUğur. iki bin on beş yılında yine ASELSAN mühendisi ErdemUğur, evinde şüpheli şekilde ölü bulundu. Uğur, F on altıların elektronik harp koruması ve manyetik alan projelerinde çalışıyordu. Ölümü, ASELSAN cinayetlerinin bitmediğini, sadece zamana yayıldığını gösterdi. Bu mühendislerin üzerinde çalıştığı en kritik proje, DostDüşmanTanıma sistemi millileştirilmesiydi. A B D yapımı mevcut sistemde Türk uçakları NATO müttefiklerini ve İsrail uçaklarını dost olarak görüyor ve onlara kilitlenemiyordu. ASELSAN mühendisleri bu körlüğü ortadan kaldıracak ve T S K'ya tam operasyonel bağımsızlık verecek milli yazılımını geliştiriyordu. Mühendislerin ölümü bu projenin gecikmesine neden oldu. Bu isimlerin şüpheli nedenlerle hayatlarını kaybetmeleri gerçekten bir tesadüf müydü? Yorumlarda buluşalım.